Arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün ben Zonguldak pazarındayım. Bugün pazar çok kalabalık. Şurayı görüyorsunuz. Oh, ah ben nereye gideyim? Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bizimki de yeni geçti o tarafa doğru. Çok kalabalık. Zonguldak pazarı burası. Bugün çarşamba olduğundan dolayı. Evet, Zonguldak. Zonguldaklıları özleyenler. Buyurun, bakıyorsunuz. Çok kalabalık, çok. Bu da bizim Hüseyin abimiz. <laughs> Abi ne var ne yok? Nasılsın? İyi misin? Çekim yapıyor.
İyi yaptın. Hadi ben de pazar yaptım.